Merhaba arkadaşlar kanalıma. Bugün sizlerle Nissan Qashqai'deki şu göğüsteki ön yolcu koltuğundaki şuradaki göğüsteki airbag'i nasıl kapatıp da açarız onu size göstereceğim arkadaşlar. Kontağı ya da aracı çalıştırdığımız zaman böyle bir ışık yanan on. Bu on arkadaşlar. Bu airbag'imiz aktif demektir. Şimdi bunu off'a nasıl getiririz onu size göstereceğim. Bu ne işe yarıyor diye bazıları merak ediyor. Onu da size kısaca anlatayım. Bazen arkadaşlar bebek koltuğu bazıları ön yolcu koltuğuna koyuyorlar. Ve arkadaşlar Allah korusun kaza yaptığınız zaman şuradaki airbag açılıyor ve koltuğa çarpıyor. Koltuğa çarptığı zaman bebek koltuğu şu koltuğa yanaşıyor ve bebeğe zarar veriyor. Şimdi bunu nasıl iptal ediyoruz onu size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunun kapağı şuradaki anahtarla açıp da kapatıyoruz. Hemen geçelim. Ve arkadaşlar torpidomuzu açtığımız zaman şu ağacı birazcık aşağıda şöyle bir tabii netleyelim. Böyle bir anahtar girişli bir yer var. Bakın bu onda. Bunu off'a getirmeyi göstereceğim. Şimdi anahtarımızı şuydu anahtarımız. Anahtarlarımızdaki şu tuşa basıyoruz. Arkadaki anahtarı çıkaracağız. Şunu basıp da ben hemen şu tuşa basarak ben bunu çıkartıp hemen videoya geri döneyim. Ve arkadaşlar anahtarımızı çıkardık. Şimdi şu gösterebilecek miyim? Gözüküyor. Şimdi bu anahtarımızı şu bölmeye soktuk. Gidiyor arkadaşlar. Şunu çıkartalım. Şimdi bunu sola çevireceğiz ve sola çevirdiği zaman bakın off yazıyor. Şimdi aracımızdaki yere bakalım. Bakın burada off. Hemen şuraya netleyelim. Şimdi bakın ben bunu on yapacağım. Bakın on oldu. Bakın off oldu. Ben onda bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu yaparken birkaç püf nokta söyleyeyim. İlk anahtarı taktığın zaman hareket etmez arkadaşlar. Onun için anahtarı basıyorum. Böyle çeviriyorum. Yoksa kırarsınız. Bakın. Bakın olmuyor. Şimdi böyle açıp da kapatabilirsiniz. Bence bastırarak yapsanız daha da sizin için faydalı arkadaşlar. Böyle kapattım ve anahtarımızı çıkartıyoruz. Maxi şu an onda arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi sürüş.